Bir dönem en çok duyduğumuz cümleydi spor spikerlerinden, meslektaşlarımızdan. İşte gol, işte Prekazi ve Cevad Prekazi konuğumuz. Hoş geldiniz tekrar İstanbul'a.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Özlediniz mi İstanbul'u? Uzun zaman sonra tekrar İstanbul'dasınız.
E, herhalde kim özleyemez İstanbul aman. Tabii ki.
Güzel, evet, İstanbul'da olmak.
E, her zaman, her zamanki. Ama çok kalabalık.
Sizi görmek de, sizi görmek de bizim için mutluluk verici, güzel.
Teşekkürler.
E, dün tribündeydiniz.
Evet.
E, Galatasaray on kişi kaldığı e, maçta kazandı.
Evet. Evet.
E, nasıl gördünüz Galatasaray'ı? Nasıl buldunuz Okan Buruk yönetiminde yeni Galatasaray'ı?
Nasıl gördün? Ben arkadaşlar işte beraber neydik maça? Sö- söyler ki ben işte sık sık geliyorum zaten maçları. Böyle yıllar geçti. Tribünlerden o kadar Galatasaray'ın ihtiyacı vardı. İşte dün akşam hepsi oldu orada. Ben göremedim daha önce böyle tribünlerde taraftarları. Müthiş idi.
Ya inanmış bir tribün gördünüz.
Müthiş idi. Zaten onlar kazandı. on kişi, on kişiye rağmen hiç ben onu göremedim. Çünkü doksan dakika taraftarlar, futbolcuları sanki yine özel bir iğne verdiler, yaptılar ve futbolcular öyle bütün kalbi, bütün ne vardı içindeki hepsini koydular saha içinde ve tabii ki en son kazandılar ve müthiş bir Galatasaray gördüm. Tabii ki
En çok dikkat çeken isimler kimdi sana göre?
isimler olarak ben bakmıyorum. Ama işte söyledim, ben Torreira'yı çok beğendim çünkü tam yeri onun orada. O kadar minicik adam neler neler yaptı. İnanılmaz ya. Ben zaten tabii ki ben başka şey fazla seyretmiyorum. Sırf futbol seyrediyorum. Arsenal'da oynarken ben görüyordum. <clears throat> Ya zaten o kendisi Güney Amerika'dan. Güney Amerika'da yüzde doksanı hep öyledir futbolcular. Arjantinliler, Uruguaylılar, Paraguay, bilmiyorum, Şili. Brezilyalılar pek öyle değil. Brezilya böyle daha hafiftir. Bunların kanaması müthiştir. Ve tabii ki ondan sonra işte ikinci sarı kartı, o çok ayıp. Ama işte bütün bunları ne söyledim? Tabii ki futbolcular bunları hak ettiler. Antrenör hepsi orada ama bir numara taraftarlar idi. Onlar olmasaydı çok zor. Onlar takımı götürdüler. Ve o onların o, o galibiyeti de en büyük.
Seninle konuş, e, sizinle konuşurken aslında orta sahayı biraz sormak lazım ve duran topları sormak lazım. Çünkü siz varken Galatasaray'da e, seksenli yılların sonunda e, duran top demek penaltı kadar değerliydi Galatasaray için. E, bir dönem Sneijder, e, öncesinde Hagi, sonrasında Sneijder, son dönem belki Selçuk ama sonrasında o duran top konusunda bir usta ayak gelmedi Galatasaray'a.
Ya şimdi bakarsınız son zamanlarda sırf Avrupa'da değil, bütün dünya aynı futbol oynuyorlar. Benim için zevksiz. Ara sıra oluyor maçlar zevkli. Ama oluyor İngiltere'de. Bazen Almanya'da oluyor bazı maçlar. İspanya'da tabii ki ne zaman büyük takımlar oynuyorlar. Hepsi aynı oynuyorlar. Tekrar maça dönüyorum. Neden? Çünkü işte hepsi kafamda geliyor ve e, bir antrenör, korkak antrenör bir şey yapamaz. Gaziantep'in antrenörü zaten. on bir kişiye rağmen ikinci devre çıktılar. Hep defans oynuyorlar. Kardeşim sen bu maçı kazanmalısıydın. Fark etmez ki Galatasaray. on bir kişi varken bir sıfır öndeydin. Ve sonra ne oldu? Korkak olmaz futbol. Futbol çıkacaksın saha içinde, oynayacaksın. Hiç önemli değil. Senden daha büyük takım mı, daha küçük takım. Bunları yapamazsın. Netice belli. Zaten belli oldu netice. Ondan sonra işte döneriz. Ee, yok. Neden yok? Çünkü e, antrenör yok artık. Bilenler, kim çocuklar ilk altyapısından gösterecek onlara teknik. Şut özel tabii her zaman.
Özel çalışma gerekiyor, şut.
Hayat boyunca futbol oynarken sen onları yapacaksın her idmanda. Artık bilgisayar antrenörleri çıktılar. Her şey bilgisayarda. Bir bakarsınız her maçta, her takımda antrenör, onun arkasında kaç kişi daha var? Takım gibi çıkıyorlar. Yok bir şey yazıyorlar, yok bilgisayarda bakıyorlar. Futbol basittir. Her zaman basit idi ve futbol her zaman basit olmalıdır. Çoğu antrenörler sırf Türkiye'de değil, bilmeyenler antrenörler oluyorlar. Bitiriyorlar okulu, kar, iki ardalı diploma mı nedir o, ne? O mu oynuyor, o mu anlatıyor futbol? Yok. Futbol saha içinde her şeydir. Onu göstereceksin. Onları anlatacaksın kendi ilk olarak. Onlara göstereceksin neler neler yapmalıdır. Yok kamera, şimdi bilgisayardan işte biz böyle böyle. Futbol canlıdır. Çünkü futbolda her saniye değiştiriyor her şeyi. Sen tamam çalışıyorsun. İdmanları hepsini yapıyorsun defansta. E nasıl gol yiyorsun o zaman? Üç kişi sıçrıyor o topa. Senin hiçbir defansa yok hiç kimse. Ve gol yiyorsun. E nerede?
Yani her şey bilgisayardan olmadığının e, bir göstergesi bu.
O ha ne bilgisayar ya. Ya olmaz, olmaz. Çünkü futbol o yüzden en iyi spor benim için dünyadadır. Çünkü her saniye bir şey değiştiriyorsun.
Evet.
O yüzden free kickçi yok. Tabii ki yok. Olmaz bile. Nasıl olacak? Yetenekli olmalıdır. Antrenör ona gösterecek. Nasıl o Filozofi değil kardeşim ya. Var iki, üç yerde nerede topu vuracaksın. Tabii sırf vurmak değil. Her şey oradadır.
Tabii e, Prekazi deyince e, şüphesiz akla o Monaco'daki muhteşem frikik golü geliyor. O az önce bahsettiğim işte gol, işte Prekazi.
Evet.
Oradan yola çıkaraktan e, Galatasaray'da attığınız gollerin sanıyorum yüzde sekseni duran toplardandı.
Ya ben tabii evet o e işte o maçta dönersek ben her zaman diyorum o şanslı gol.
Ve o golle başlarsak.
İstediğimi vuruşu ben yapamadım. Ama gol olmak ol, istedi ve gol oldu. Nasıl ben bir daha hayatımda idmanlarda çalışıyordum. Denemek istedim, olmuyordu. Hiç hiç hiç. Antrenör olarak benim genç olma hiç bir kez oldu.
Yani o Monaco'da vurdum bir daha olmadı yani. Bir defa oldu.
Ve söylüyorum, ben hep söylüyorum. O vuruşu ben nasıl istedim olamadı. <laughs> Daha iyi ki olamamış ve gol oldu. O yüzden bir de şans futbolda. Tamam o gol ise şans. Öbür goller şans değil.
Çok güzel gollerim var ama yani frikikten.
O öbür goller benim ustalığı. Benim antrenör benimle çalıştılar. Belgrad'da, Partizan'da.
Evet.
Benim ilk antrenör Partizan'da öğrendi. O da çok müthiş bir futbolcuydu. Milli takım futbolcusuydu. Öbür A takımda tekrar. Ama ben devam çalışıyordum. Ben gösteriyordum. Çıplak ayağıyla gösteriyordum. Mesela burada işte Steaua Bükreş'te karşı biz İzmir'de oynadık. Maçtan önce birkaç birkaç gün gittik, statta gittik. Hatırlamıyorum hangi televizyondan. Çıplak ayağıyla gösterdim. Aynı vuruşu maçta yaptım. Aynı.
Evet.
Hiç fark yok. Ama işte o Monaco'da o maç, o, o gün onu bir daha hayatımda ben yapamadım.
Evet. Peki şimdi <laughs> Peki şimdi tabii Monaco deyince e, seksenli yılların sonuna gittik.
Ben doktoruyum o için.
E, yaka kalkık. O zamanlar sevgili Cevad Prekazi'nin tarzıydı. Arkada saçlar uzundu. E, formanın da yakalı formaların yakası hep kalkık olurdu.
Evet.
Yine e, günümüzde de aynı tarzda devam ediyor kendisi.
Evet.
E, çok şık, onu da ifade edelim. E, son olarak Galatasaray'ın e, şampiyonluk şansını, Süper Lig'de şampiyonluk e, yarışını nasıl görüyorsun bu sezon? Gerçekten Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon, Başakşehir, arkadan e, Konya gibi gelen takımlar da var.
Ya bakınız ben biraz evvel söyledim. Herkes oynuyor. Unutmamak lazım bir şey. Ee, bütün takımların Türkiye'de yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan yabancı futbolcu oynuyorlar. Bizim zamanda gibi iki, iki, iki kişi vardı yabancı. Şimdi artık sekiz kişi kurallara göre bilmiyorum nasılydı. Arkadaşımla akşam konuşurken ya diyorum neden geçen maçı e, Trabzon'a bilmem ne abi, abi olmaz, üç Türk futbolcu olmalı.
Üç, üç tane Türk olması gerekiyor.
E ben onu bilmiyordum. E şimdi düşününüz nasıl?
Evet. O zaman sen ve Simovic. <laughs>
Evet tamam. E, dokuz Türk futbolcusu. E, herkes oynuyor. O kadar kolay kazanmak değil.
Ondan sonra Galatasaray tabii ki çoğu takımlar yeni transfer yaptı. Galatasaray bayağı yaptı transferleri. Benim için bana göre çok iyi transferler yaptı. Ama onlar yavaş yavaş olur. Hemen anında olmaz. Taraftarlar, camiası hepsi biraz sabır. Dün akşam işte gösterdiler. Bir de her gün idmanlarda birbirini tanıyacak daha iyi.
Evet.
Herkes konuşacak. İşte sen bana böyle top atarsın, ben, ben, ben böyle, böyle, böyle. O yüzden maç giderken maçlar ve bu galibiyetten sonra kocaman bir adım. Koca, tabii ki arkandan on ikinci futbolcusu var, o taraftarlar var. Ve bence sabır, sabır ve sabır. Başka yok. Ve bu, bu yıl böyle gider futbolda.
Sen
Zor, her maç zor. Eskiden çıkıyordun ne bileyim ben Denizli, şimdi aklıma gel Karşıyaka, ne bileyim futbol takımlara. Tak, tribünlerde başlıyordu beş, beş, beş. Yok kardeşim beş. Nasıl beş? Artık <laughs> öyle yok.
artık yok.
İlk olarak çıkacaksın tabii ki kazanmak için. bir sıfır, bir sıfır. Ama bazen maçlar oluyor. İnanmadığın gün dört, beş, altı atarsın.
Ama dün sizin gördüğünüz Galatasaray taraftarının desteğiyle Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda evrildiğini.
Ben gördüm onu. Ben, ben gördüm onu ne görmek istedim. Ve işte o bana ne derler çok gözleri açtı. Ve ta, çünkü bundan evvel işte o öteki ki Galatasaray e, Trabzon'da galibiyet çıkmak idi. Garanti üç üç farklı maçı. Trabzon sıfır. Tamam, Trabzon problemleri var. Çok sakat, bilmem ne, ne için oynamadılar. Tam kadro çıkmadı. İlk ne oynadılar, ne şampiyon nasıl oldular. Ama Galatasaray o maçı hakikaten yüzde yüz değil, yüzde bin galibiyet olmalıydı. Olmadı. Futbol.
Evet.
Üç tane net pozisyon vardı. Yüzde yüz gol ama olmuyor. Bazen olmaz. Öyledir. Futbolda öyledir. İnanmadan inanamıyorsun, gol oluyor.
Evet, evet. Tabii bu daha çok uzun bir yarış. Daha ligin başındayız.
Tabii, oho, çok var.
Bunları ilerleyen süreçte yine gelirsin.
Kim bilir neler var. Tam başlangıç.
Geldiğinizde yine konuşuruz diyelim.
Tabii ki şimdi.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi maziye götürdünüz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bize işte ben o zamanlar spiker olmak isteyen bir genç olarak o cümleleri kuramadım belki. Sizin gollerinizi anlatamadım belki ama ben de yayını işte gol işte Prekazi diye açtım.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
İnşallah. Rica ederim.